Bugün P C B kartvizit yapıyoruz. E, merhaba ben Yasin. E, ODTÜ Teknokent'te bir firmada donanım tasarım mühendisiyim. Elektrik elektronik mühendisliği mezunuyum. Kanalıma hoş geldiniz. E, yeni bir projeyle karşınızdayım.
Öncelikle N F C nedir? Ee, N F C Near Field Communication olarak geçer ve on üç nokta elli altı megahertz bandında bir e, communication protokoldür diyebilirim. E, N F C e, her zaman e, girişte ve çıkışta iki anten bulunan cihaz arasında gerçekleşir. Ve bu antenler birbirleriyle elektromanyetik alan oluşturur ve bu elektromanyetik alandan bir e, data gönderir, bilgi gönderir. E, biz bu e, bilgiyi okumak için de e, N T üç H yirmi bir on bir isimli bir entegreyi kullanacağız. Bu entegreyi kullanmamızın e, en önemli nedeni External Power Supply'a gerek duymadan Energy Harvesting e, teknolojisiyle kendi enerjisini e, N F C anteni üzerinden alması olacak. Bu yüzden bu entegreyi tercih ettik. Şu görselde de gösterebileceğim gibi bizim e, N F C enabled device'ımız var. Bu telefonumuz olur, N F C çiplerimiz olur. Ve bizim bir antenimiz olacak. E, bu antenden gelen veri N F C çipi üzerinden işlenerek e, I square C protokolüyle bir bit array'e dönüştürülüp mikrokontrolcü tarafından e, faydalı bir bilgiye dönüştürülecek. Dediğim gibi bu çip üzerinde enerji harvesting ve field detection modu var. E, field detection modunu kullanmayacağız. Ancak enerji harvesting modunu kullanacağız. E, şu şekilde ilerleyecek. E, datasheet'ten daha rahat göstereceğim. E, öncelikle pinout'a bakmamız gerekiyor. Biz sekiz e, pinli X Q F N e, paketini kullanacağız. E, bu pakette L A, V S S, S C L, F D, S D A, V C C, V out ve L B pinleri var. E, L A pini anteninin bağ antenin bağlantısı. V S S'i ground olarak kullanacağız. S C L ve S D A e, I kare C modülü için e, olan pinler, haberleşme için olan pinler. F D pini Field Detection olarak geçiyor. E, bu çip kendini bir manyetik alana girdiğinde bu manyetik alanı tanıyor ve ona göre F D çipinden bir çıkış veriyor. V C C ve V out'u birbirine kısa devredeceğiz. Çünkü External Power Supply kullanmayacağız. Energy Harvesting modundan ilerleyeceğiz. E, ben P C B tasarımı için Altium kullanacağım. E, Altium'a geçiş yaptım. Business Card isimli bir proje oluşturdum. Bir şematik sayfası ve bir P C B sayfası ekledim. Bu P C B sayfasına e, komponentlerimizi getirelim. Evet, komponentlerimizi getirdik. Dediğim gibi e, F D pinini kullanmayacağımdan dolayı kullanmayacağım olarak işaretliyorum. S C L ve S D A pinlerini de kullanmayacağım. E, V S S bizim ground'umuzdu. Hemen bağlayalım. L A ve L B anten girişlerimizde. Hemen antenimizi de onlara bağlayalım. E, V S S ve V out'u birbirine kısa devre yapacağım. E, bu nedenle enerji harvesting'i kullanabileceğiz. E, hemen bir net ekleyelim buraya. Ve bu netin adı da power olsun.
Power da ekledik. Biz power'ı e, bir L E D aracılığıyla görmeye çalışacağız. Bu e, enerji harvesting'den elde ettiğimiz voltaj sayesinde bu L E D'i yakabilecek seviyedeyiz. E, kapasitör eklememizin sebebi de e, istenmeyen parazitleri engellemek. E, bu nedenle e, bir filtre kapasitörü ekliyoruz. Daha sonrasında bu tasarımı P C B'ye aktarabilirim. Daha sonrasında bu tasarımı P C B'ye aktarabilirim. Öncelikle annotate edelim. Annotate ettikten sonra design'dan update P C B diyerek P C B'ye aktarabiliriz bunları. Ee, şu şekilde geldi komponentlerimiz. Hemen sayfayı silelim. Şu şekilde yeşillikler görmemizin nedeni rule kısmında bir hata olması. P C B dosyasını yeni açtığımızdan dolayı bu hatalar oluyor. Design'dan Design Rules'a geldiğimizde clearance kısmında e, sıfır nokta on iki milim yapabiliriz ya da on mil olarak geliyor. Bu, e, bu arada Altium'da mildeyseniz Q tuşuna basarak milimetreye geçiş yapabilirsiniz gördüğünüz üzere. Tekrar Design Rules'a geliyorum. Clearance'ı sıfır nokta on iki milim olarak ayarlıyorum. Çünkü bütün P C B üreticileri minimum bu sınırda üretim yapabiliyor. E, yol kalınlığını da, e, buradan ayarlayabilirim. sıfır nokta on iki seçiyorum minimumu. Tercih ettiğimiz yolu ben sıfır nokta üç milim kullanacağım. Ve maksimum, e, çizebileceğimiz yolu da beş milim olarak gireyim. beş milim kullanmayacağız ancak girmekte fayda var. Herhangi bir kısıtlamaya tabi olmak hoş değil. E, gördüğünüz üzere hatalarımız gitti. Öncelikle, e, şu P C B'de komponent yerleşimi yapacağız. Ancak biz bir kartvizit tasarladığımızdan dolayı, e, projenin boyutunu kartvizite göre ayarlamamız gerekiyor. Ve bunu rectangle ekleyerek yapabiliriz. E, Google'a yazdığınızda bir, bir kartvizitin boyutunu elli beş milime seksen beş milim olarak görebilirsiniz. Bu sayede kart boyutumuzu buna göre ayarlayacağız. Öncelikle objemizi seçiyoruz. Design'e gelip Board Shape kısmından Define Board Shape from Selected Objects diyoruz. Ve bu kısımda P C B'mizin boyutu, e, kartvizit şekline geliyor. Ben siyah bastıracağımdan dolayı siyah tercih ediyorum. Daha sonrasında komponent yerleşimlerimizi yapabiliriz.
P C B'lerde çok sert dönmemeye özen gösterelim. Ee, şu şekilde kırk beş derece açılarla ilerlediğimizde sinyallerimiz herhangi bir zarar görmez. Ben designator'ların yer almasını sevmediğimden dolayı onları kapatıyorum. Ve sırada antenimizi eklemekte fayda var. Ee, ben bu anteni şuradaki siteyi kullanarak tasarladım. Hemen göstereceğim. Anten tasarlamak için e d s nokta s t nokta com slash antenna sitesine girebilirsiniz. Bu anteni iki nokta yetmiş sekiz mikrohenry endüktansında tasarladım. beş tur, e, maksimum genişliği elli beş milim, e, uzunluğu otuz bir milim, width'i yani iletkenin seviyesi sıfır virgül üç milim, aradaki boşluk sıfır virgül üç milim ve thickness'ı da yani kalınlığı da otuz yedi nokta otuz dokuz mikrometre olarak tasarladım. Ve bu sayede elde ettiğim değer iki nokta yetmiş sekiz mikrohenry seviyesine geldi. Ee, şu şekilde görebilirsiniz anteni. Ben bu antenin dışarıdan görünmesini istediğimden dolayı tasarım kısmında üstündeki kaplamayı yok ettim. Bu sayede P C B üzerinde anten açık olarak yer alacak ve sırf bakır olarak yer alacak. Ee, hemen antenle çip bağlantılarımızı da yapalım. Şu şekilde anten ve P C B bağlantılarını da yapabiliriz. Antenin diğer bağlantısını bottom layer üzerinden yapıyorum. Çünkü arada bir engel olduğundan dolayı. Bir via ile bu bağlantıyı tamamlıyorum. Tekrar diğer ucu için alt katmana geçmekteyim. Evet, via'yı önceden attığımdan dolayı hata oldu. O arada olabiliyor böyle hatalar tabii ki. Devam ediyorum. Evet, via bağlantımızı tamamladığımızda P C B'mize antenimizi eklemiş bulunmaktayız. Tekrar bu designator'ı kaldıralım. P C'miz dışarıdan, P C B'miz dışarıdan bu şekilde görünüyor. Ee, ben bunun arka kısmına kendi bilgilerimi eklemek istediğimden dolayı şu şekilde kendi bilgilerimi yazdım. Çünkü ben bunu kartvizit olarak kullanacağım. Şu şekilde ben bu kartvizite top layer'e, bottom layer'e geçip ekleyebilirim. Şu şekilde C T R L F yaparak döndürebilirsiniz yazılarınızı ve kartınızı.
Şöyle yazılarımı ekleyeyim. Bilgilerimi ekleyeyim. Tabii ki basarken bu telefon numarasını güncelleyeceğim. Ve logomuzu da ekledim. Evet. Bu şekilde kartımız bu şekilde oldu. Tabii ki daha çok güncellemeler yapılabilir. Ben bu kartı şu şekilde kullanmayı planlıyorum. N F C modülünü bir telefona okuttuğumda LinkedIn profilimin açılmasını sağlayacağım ki, e, mesleki açıdan kendime bir gelişme, bir katkı olsun. Bu şekilde kartımız tamamlandı. Bunu baskıyı yapıp bir sonraki videoda nasıl, e, kullanabileceğimizi, nasıl kodlayabileceğimizi görmüş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, daha güzel projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.